Merhabalar, hoş bulduk. Herkese çok selamlar.
Teşekkürler. Ben Koray Baloğlu, Serhan Türk ve Okan Koç'la birlikteyiz. Beşiktaş'ın eski futbolcularından.
Aha, çok selamlar.
Önümüzde bir transfer süreci var. Biz de transfer raporu programındayız. Genel hatlarıyla size tabii Beşiktaş'ta transferi soracağız ama öncelikle hayırlı olsun diyelim yeni teknik direktör Giovanni van Bronckhorst. Neler söylemek istersiniz?
Aynen, teşekkürler. Yeni teknik direktörümüzle anlaştık. İnşallah önümüzde güzel yıllar var, güzel aylar var, güzel günler var. İnşallah güzel olacak diyebilirim ben.
Başkanım, ben şunu da sormak istiyorum. Bir Mourinho süreci geçti. Mourinho sürecini siz nasıl anlatmak istersiniz? Siz yazdınız özellikle Mourinho sürecini ama Fenerbahçe ile de anlaştı. Siz bu süreci ve daha sonrasını nasıl anlatmak istersiniz?
Mourinho süreci tam bir yılan hikayesine döndü. Mourinho'yla ilk bir hakikaten görüşme gerçekleştirdik. Akabinde teklifte bulunduk. Ama bulunduğumuz teklifin yaklaşık 3-4 katı teklif geldiği takdirde karşı tarafta bunu kabul etmek durumunda kaldı diye düşünüyorum ben. O fiyatlara Beşiktaş'ın çıkması mümkünatı yoktu. Parası olmadığından dolayı değil ama herhangi bir mantığı olmadığından dolayı.
Hüseyin Bey, Van Bronckhorst'la görüştünüz mü? Daha önce de gündeme gelmişti sanırım kendisi. Ve Beşiktaş'ı takip ettiği söyleniyordu. Yine üstüne takımın çok çalıştığı. O süreçte neler yaşandı? Biraz bize anlatır mısınız?
Van Bronckhorst'la yarı dönemde de görüşmüştük Ocak ayında. Gayet iyi neticeler almıştık. Ama kısmet yaz ayınaymış. Yapacak bir şey yok.
Sevgili başkanım merhabalar. Okan Koç ben. Eski Beşiktaş futbolcu.
Tamam, merhabalar.
Selamlar. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisinizdir de.
Amin, amin, amin. Siz de iyisiniz.
Kolay kolay değil başkanım. Yani çok zor bir süreç şu anda kulübün başına geldiniz. Çok büyük bir enkaz bırakıldı Beşiktaş kulübünde.
Hı hı.
Yani bunun farkında taraftar da bizler de bilincindeyiz. Yapılan transferler, geçmiş dönemler, bunlardan ayrılmak veyahut da kopabilmek sözleşme anlamında kolay bir süreç değil. Ama siz gelirken taraftara ciddi şekilde beklentiler, umutlar vaat edildi Başkanımız Hasan Arat. Tabii ki de kolay bir süreç olmadığını tekrar ediyorum ama birçok isim medyada dolaşıyor. Savic, Hummels, işte bakıyorum yani Berghuis. Bunlarla ilgili bir gelişme var mı? Taraftar artık sabırsız. Yani bazı şeylerin bir an önce olmasını istiyor. Kolay olmadığını da anlatıyoruz biz ekranlarda. Tabii ki de genç kardeşlerimiz bunun çok fazla bilincinde değil. Sebepleri de 4-5 senedir ligde Aralık'ta, Ocak'ta kopmaktır. Yani ligden kopmaktır, şampiyonluk yarışından kopmaktır.
Bu süreçte yani nasıl bir transfer politikası izlenimi yolu çizeceksiniz? Nasıl bir kadro kuracaksınız? Önümüzdeki sezon Beşiktaş ben de bu yarışın içindeyim, şampiyonluk yarışının içerisindeyim diyebilecek, yukarıya taşıyabilecek A klasmanda oyuncular yapılacak mı? Transferler yapılacak mı başkanım?
Kesinlikle yapılacak ama şöyle bir durum var. Emekli olmaya çalışan oyuncularla biz anlaşmaya çalışmıyoruz. Çünkü son kararı siz söyleyin, ya Türkiye ya Arabistan olan oyuncularla alakalı birazcık daha çekimsel davranıyoruz. Onun yerine daha genç, yarın öbür gün belki de yararlanabileceğimiz, satabileceğimiz oyuncularla alakalı ilgileniyoruz. Ama dediğiniz gibi illaki birkaç tane lider oyuncu lazım. Onlarla ilgili de çalışmalar devam ediyor.
Bir de şöyle bir şey var Sayın Başkanım. Taraftar yani sizi çok seviyor. Tabii geçmişte yapılan açıklamalardan dolayı bir yanlış anlaşılma, yani kötü giden bir süreç yaşanmış olabilir. Bu yıllardır yaşadık biz bunu. Yani birçok oyuncular, teknik direktörler farklı yere giderken bir anda dönmüş olabilir. Şartlar uyuşmamış olabilir. Yani sizin bir sürpriz yapacağınızı düşünüyor. Geçmiş dönemde Tabata ile ilgili yaptığınız sürprizi ben hiçbir zaman unutmuyorum. O konuda da bir Beşiktaş olarak size teşekkür ediyorum. Bu transfer sürecinde taşın altına elinizi değil gövdenizi koyacağınızı da ben öyle hissediyorum. Yapacağınızı hissediyorum. Taraftar da aynı şekilde düşünüyor. Yani böyle bir sürpriz yapmayı düşünüyor musunuz? Ne dersiniz sevgili başkanım?
İnşallah, inşallah, inşallah.
Yani bunun sözünü alalım artık başkanım buradan.
İnşallah. Sözünü veriyorum, inşallah diyorum.
Tamam başkanım, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Allah nasip ederse.
Hüseyin Bey,
Çok teşekkürler.
İnşallah.
çok fazla isim soran var taraftarlardan ama ben tabii sizden dilerseniz söylersiniz, dilerseniz paylaşmazsınız da, bu süreçler zorlu çünkü.
Başkanım da bu arada yolculukta, onu da söyleyelim, yaklaşık bir 10 saat araba yolculuğundaydı.
Evet.
Şu an kendisi bize
Aynen.
Yorgun, yorgun.
de biraz zaman şey yaptı.
Teşekkür ederiz.
Ondan dolayı da tabii.
Ben bu konuya da açıklık getirmek adına söylüyorum. İsim vermek zorunda değilsiniz tabii ama özetle şöyle diyeyim, yani yıldız transferi noktasında dediniz ki emekliliğe dayanmış futbolcular değil genç futbolculara yine tercih edeceğiz. Muçi örneğinde olduğu gibi Beşiktaş yine herhalde taraftarını memnun edecek üst kalitede, A kalitede futbolcular için görüşmelerini sürdürüyor sanırım, değil mi?
Aynen, aynen. Hatta şöyle ifade edeyim. Çöp oyuncuları almayacağız abicim.
Evet.
Evet.
Gayet net ve açık oldu.
Zaten şu çok önemli bir detay. Muçi ile Musrati geldi. Muçi yarı final maçında finale taşıdı attığı golle. Musrati de finaldeki 3. golle müthiş oyunuyla taçlandırdı golle beraber. Önümüzdeki sezonda bunun ışıklarını verdiniz. Sözünü de aldık başkanım buradan.
Yani siz böyle uçakta gelirken böyle bir baba bir transferle havalimanında bir fotoğrafınızı görmek istiyoruz.
Hüseyin Yücel yapar.
Yapar.
Tamam inşallah.
Evet.
Hüseyin Yücel yapar. Bildiğimiz Hüseyin Yücel yapar.
Hüseyin Bey, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler başkanım.
Yol yorgunusunuz, kırmadınız bizi, bağlandınız. Size de iyi istirahatler dileyelim.
Tamam, ben teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ediyoruz tekrar.
Sağ olun, teşekkürler.
Herkese çok selamlar.
Çok
Sağ olun başkanım,
Sağ olun başkanım.
teşekkürler.
teşekkürler.
Beşiktaş 2. Başkanı Hüseyin Yücel'le birlikteydik. Transfere dair bence taraftarların gönlüne su serpecek açıklamalar oldu gibi.
Çok önemli detaylar var. Söylediği ipuçları verdi.
Ya şimdi burada tek tek isim sormanın bir şeyi olmuyor.
Olmaz. Olmaz.
Yani sorsan da söylemiyor çünkü yönetimler doğal olarak.
Şunu söyleyebilirim. Yani buradan taraftara, Beşiktaşlara şunun farkında, bilincinde olsunlar. Yazılı medyada, görsel medyada, sosyal medyada yazılan birçok oyuncuyla ilgili yani yanıltıcı isimler ortada dolaşabilir gibilerinden bir mesaj verdi sevgili Hüseyin Yücel. Ama ben burada bir soru sordum ona. Bir sürpriz yapacak mısınız? Hüseyin Yücel adına. Kendisinin de baba bir transfer yapacağının sürprizini, sözünü verdi. Biz inanıyoruz, ben de inanıyorum. Çünkü ciddi şekilde maddi manevi bu sürece kadar emek sarf etti. Yani katkı sağladı kulübe, Beşiktaş kulübüne geldiği günden bu zamana kadar.
Tabii.
Yani böyle sürprizleri de var başkanın. Yani şunu da söyledi,
Ya A kalite transfer yapacak mısınız dedik. Hayır, çöp transfer yapmayacağız dedi.
çöp oyuncular almayacağız dedi.
Net.
Bunların da sinyallerini verdi. Yani inceleyip sık dokuyacağız demek istiyor. Bu kolay bir süreç değil. Bak Serhan abi gerçekten zor, çok zor bir süreç. Yani şimdi takıma bakıyorsun, defans hattı komple değişmesi lazım. Kanat forvet ihtiyacı var. Baba bir santrafora, bir tane 6-8, 18 tane.
18 tane yabancı var. Sen gönderecek, satman lazım, alman lazım.
Aynısını başkan söyledi bana.
Yani tabii ki Brad Friedel geldi satabilmek için.
Okan dedi, hoca ismi dolaşıyor. Hocalarımız hazır dedi. Sorun değil, görüştüğümüz hocalarla birçok şartlarda anlaştık dedi. Ama dedi elimizdeki oyuncuları göndermek kolay değil dedi. Sen de futbol oynadın. Şimdi mukaveleli sözleşmeli oyuncusu alıyorsun 2 milyon euro, X takım 1 milyon euro veriyor. Nasıl göndereceksin oyuncuyu? Ya geri kalan parasını sen verip tamamlayıp göndereceksin ya da